İşte, işte, işte. Iptıs iştiz hadi.
Yo yo vi ha. Ya ya vi ya ha ya ya. Yo yo vi ha.
Ama seni bulacağım. Vallahi bulacağım. Düğün havasında oynayacağım seninle. Sen yaprak dökümünde mi oynuyorsun abi? Yaprak dökümünde oynayan baba sen değil misin ya? Gönderin bakalım arkadaşımızı. Siz misiniz?
Evet benim.
Şuraya geçin.
Buyurun.
Ödün. Ben sizi nereden tanıyorum beyefendi?
Beni tanırsınız efendim.
Nereden tanıyorum?
Ben çe- çeşitli dizilerde falan oynuyorum.
Peki isminizi alayım abicim.
Yakup Asgül.
Yakup Hasgül. Evet. Buyurun geçin, ben size durumu anlatayım beyefendi.
Buyurun.
C V'nizi çok beğendim. Şöyle bir geçin oturun. Biraz sessizlik burada. Biraz sessizlik. Şimdi bak. Şu kamera senin. Tamam mı?
Tamam.
Yapacağın şey şu.
Evet.
Ben sana doneleri veriyorum. Yeterli doneyi aldıktan sonra başlayacaksın. Tavuğun adı Gurbet. O köyün kötü ağası. Zebera. Sen de köyün iyi ağası olmaya çalışıyorsun. Yumurta satıyorsun. Tamam mı? Adın Gallik. Tamam mı?
Tamam.
Gallik ağa.
Galiba.
Hürmetli, yüksek ağa demek. Yumurtaları al eline. Oturduğun yerden satmaya başlıyorsun. Ben şimdi yoldan geçiyorum.
Evet.
Yoldan geçerken beni çevir. Ben topalım.
Tamam. Taze yumurtalarım var, taze yumurtalarım var.
Allah Allah, gerçekten taze mi?
Vallahi ucuz, taze taze.
Vallahi mı?
Çift sarılı.
Çift sarılı mı?
Evet.
Bakayım.
Bak.
Nam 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 nam. Pek de güzelmiş.
Evet.
Hadi bir daha sat. Kaç para bunlar?
Yedi, yedi kuruş.
Yedi kuruş mu?
Evet.
Alayım o zaman bir tomar. Bir tomarda kaç adet vardır?
Tomar, tomarına göre, tomarına göre değişir.
Bravo. Buraya kadarını ben gerçekten beğendim. Bir alkışlayabilir miyiz? Bir alkışlayabilir miyiz? Çok güzel. Şimdi beyefendi bir şey daha söyleyeceğim size.
Buyurun.
Şöyle bir durumumuz var. Bu köyün kötü ağası. Şimdi bir de şu kötü ağaya yumurta satın bakalım. Sen de diretiyorsun ben almam diye. Sen de ikna edeceksin. İster ayağa kalk ister buradan. Hadi bakalım. Bu sahne düşmeyecek. En canlı filmin en önemli sahnesi burası.
Ama benden istesin yumurtayı da vereyim değil mi yani?
Hayır, sen satacaksın. Satıcısın sen.
Ha, kalkıp satacağım o zaman.
İstersen.
Ha, tabii canım dedim.
Sen büyük ağasın. Ama küçük oyunların var böyle.
E, mecbur tabii, tabii, tabii.
Korna, kurnazsın birazcık da. Al yumurtaları altından tut düşmesin hepsi. Evet. Hadi bakalım şimdi sen buraya gel. Tam kötü. Burası Söğüt gölgesi, Söğüt gölgesinin dibinde konuşuyorsunuz.
Ha.
Hadi sen Zebera'yı ikna et.
Selamünaleyküm ha.
Aleykümselam.
Taze yumurtalarım var, almak ister misin?
Bu tavuğunkilerden taze mi?
Taze tabii.
Bu tavuğunkilerden taze.
Evet.
Of! Lafı yapıştırdı.
Tabii taze. Bak istersen.
Evet, çift sarılıymış. Hmm, kafa sesi burası. Çift sarılıymış. Demek ki bu adamın yumurtaları çift sarılı. Benimki on beş sarılı deyip geri koydu. Benimki on beş sarılı ya.
Benimki on beş sarı.
İşte bu ağır konuştu. Amerikan filmi gibi.
Mümkün değil.
Mümkün değil dedi.
on beş sarılı olmaz, mümkün değil.
Olamaz dedi.
üç sarılı olur, dört olmaz.
Üç sarılı olur. Evet. Bırak ya, tamam bırak.
Bırakalım ya.
Abartılı abartılı oynayarak burada sözde bizi tavlayacaksın. Aa, aa. Çok güzel. Şimdi Yakup Beyciğim hemen öbür tarafa geçiyoruz. Tavuk. Benim en önemsediğim sahnelerden biri gurbet, benim kendi tavuğumdur. Evde besliyorum.
Hı, güzel.
Çok da severim. Şimdi gurbetin yanına gidiyorsunuz. Gurbeti öpüp, koklayıp, sevip onunla konuşuyorsunuz. Akşam eve gitmişsiniz. Babacığım diyor, çok uykum geldi diyor. Hadi beni salla da ben bir uyuyayım diyor. Gösterin nasıl sallanır tavuk.
Ben gurbeti sallayayım.
Uzat abi ayaklarını.
Tamam.
Otur.
Bir dakika. Gel gurbetçiğim, gel canım.
Hadi bakalım. Evet, çok güzel, çok güzel.
Gel canım. Ah gurbet yavrum benim, gel. Ben seni...
Abi ayaklarından tut bir elinde.
Evet, ayaklarından tut kaçmasın gurbet. Yavaş, yavaş, ürkütmeyelim, ürkütmeyelim.
Ama ama dur ya, dur ya, dur ya.
Çok güzel.
Dur canım, dur canım.
Hadi salla.
Şöyle sırt üstü yatır abi.
Dur, ha, yat gurbet.
Evet.
Ee, e, e, çocuk, ha, tamam, tamam, tamam.
Ha. Ha, tamam.
Aa, e, e.
Salla. Şurasından tut da şey yapmasın. Ha, çırpınmasın.
Tamam, kibar, kibar, kibarca.
Çok güzel. Hadi. Dandini dandini dastana.
Dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Alkış. Danalar girmiş bosta. Alkış.
Eee,
Evet.
e, e, e.
E e e e. Kalmazdanca danayı. Alkolik babasın, birazcık daha onu düşün hani.
Ha, evet, tabii anlıyorum.
İçkili gelmişsin eve, öyle şey yapıyorsun.
Evet. Ha.
Kalmazdanca dana.
Kalmadım.
Ha, abart böyle hıçkır iyice böyle skeç gibi olsun, iyice iyice abart ha.
E yani tabii yani. Evet, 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 evet.
İyice kötü olsun yani ha.
Ee, e, uyu be hadi yeter be.
Ah, kızıyorsun.
Ha, tabii ya yeter.
Bravo, işte oyunculuk bu. Bir alkış. Kocaman bir alkış.
Ee, gel bakalım gurbet, hadi git sahibine.
Yeterli. Şimdi çok güzel. Bu sahneye kadar Yakup Beyciğim.
Kalkayım mı?
Tabii lütfen istirham ederim. Kusura bakmayın, sizi yoruyorum elbisenizi vesaire falan.
Estağfurullah, ne demek, ne demek. Ya önemli değil, İşimizi yapıyoruz burada.
Çok çok özür dilerim. Bizim setlerde biliyorsunuz sizin kalbinizi kırıyorsam, herhangi bir şekilde yanlış bir şey yapıyorsam çok özür dilerim.
E tabii işimizi yapıyoruz. Yok estağfurullah, yok. Aa, çok iyi anlıyorum sizi.
Hah, yaptığımız sahneleri güzel yapalım. Ben zaten bu araları montaj...
Biz zaten sete gittiğimizde yirmi dört saati göz alıp geliyoruz.
Değil mi? Değil mi? Gel buraya. Tamam, bu kadar lafa lütfen. Bir yere kadar.
Tamam. Evet.
Anlaştık, öpüştük, koklaştık.
Anladım. Tamam. Tamam.
Şimdi, evet, şimdi ben size durumu anlatıyorum.
Şimdi iş yapıyoruz. Evet.
Filmin son sahnesi, burası da benim için gerçekten çok önemli. Filmdeki esas kıza tutuluyorsunuz ve kız, evet, kız müzik dinliyor.
Ha, aşık oluyorum yani.
E, ama kız böyle biraz tarz müzikler dinliyor, böyle hip hop, R and B falan dinliyor. Siz türkü dinliyorsunuz ama kıza yaranmak için artık siz de hip hop, R and B dinlemeye başlamışsınız.
Ha, evet.
Köyde düğün oluyor, komşu kızın şeyi, düğünü.
Düğün oluyor.
Siz de orada D J'siniz ve R and B yapıyorsunuz köy meydanında.
Köy meydanında R and B yapıyorsunuz, yanlış anlamayın.
Ha.
İşte falan da yapabilirsiniz.
Ha.
Böyle tekno müziklere falan da girebilirsiniz.
Hip hop gibi.
Hip hop gibi, hip hop gibi.
Hip hop gibi.
Şunlarla oynayacaksınız. Eee, biz de burada kopacağız.
Ha. Hadi kopalım bakalım. Hep beraber kopalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Köy meydanındayız, kopuyoruz.
Ben kopan adam mıyım hocam?
Siz kopansınız. Ben de kopacağım aynı şekilde. Hazır, birazcık aç şöyle. Biz uzaktan oynayalım. Ortada sizi göreceğiz. üç yüz beş yüz işte falan.
Ha.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, kayıt. Biz duymuyoruz beyefendi. Ağzınızla yapacaksınız bize de. İşte, işte, ıptıs iştiz hadi.
Yo yo vi ha.
Iptıs işte.
Vata vi ya ha ya ya. Yo yo vi ha.
Kopuyor.
Vata vi ya ha ya ya.
Vay ya.
Yo yo vi ha. Don.
Çok güzel. Devam.
Abi müzik durunca onu.
Devam ediyorum ya. Ha müzik.
Eğer bir daha deneyeceğiz. Yapamazsan gerçekten bu hakkın yanıyor. Son kez söylüyorum sana. Müzik devam edecek. üç, iki, bir, kayıt.
Ha, hu.
Ama
Yok tamam tamam olmadı. Olmadı.
Olma. Ha. Demek ki müzik dalında başarılı değilim demek ki.
Olmadı. Kapatın. Aleti kapatın. Kusura bakmayın.
Tamam. Tamam.
Her şeyi de böyle hemen kabul edemem.
Peki.
Bu kadar da kolay değilim yani. Bu kadar da basit değilim yani.
Ama yani müzik konusunda biraz zayıfım.
Şu an size üç saat dil döküyorum.
Haklısınız da.
Şuraya geçer misiniz? İstirham ederim.
Tabii, tabii.
Yakup Asgün. Biz sizi arayacağız. Yakup Bey, ancak ondan öncesinde bak kostümünü de denemedik. Kostümü unuttuk. Gel hadi son bir kere takayım.
İstersen giy, ver giyelim ya.
İç, içinde kalmasın. Son bir kez takayım şunu, bir de köylü gibi göreyim sizi.
Tamam. Gör.
Kameralarda unutmayacağım.
Ceketi çıkarayım geri giyeyim mi?
Yok, yok o kadar abartmayalım.
Ha, peki, peki.
Yakup Beyciğim şunu bir tutunuz. Buraya geldiniz, emek bilmem vesaire. Ben şimdi bu paraları şey yapacağım. Bir zahmet o sizde. Bunlar da ayakları hep kırık ha. Vallahi bunu bir sağlam yaptıramadık ana be. Şey yapmadık. Buyur abi. Buyur abicim. Hoş geldiniz.
Hasta bakıcının yanına geldim, çiçek alacağım ya. Hastanın yanına gideceğim.
Nasıl abi, duymadım?
Hastam vardı, hast çiçek alacağım. Tamam.
Tabii abi. Kasım patı vereyim beyaz. Mor vereyim, sarı vereyim.
Yok.
Bunlar var.
Yok.
Ha?
Özel bir hastam vardı, onun yanına gideceğim.
Ne, ne istersen onu vereyim abi. Ucuzdan hallederim.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı ne? Karanfil mi gül mü abi?
Gül gül.
Gül.
Gül. Kırmızı gül.
Ana be, oradan bir gül şey yapsan ayarlasana. Ayarla abi onu. Ne kadarlık bir şey yapamam abi? elli milyonluk yapayım sana bir tane.
Yok be, yirmi milyonluk yap yeter.
Ha?
yirmi.
yirmi. Bir yirmi milyonluk oradan ana ayarla abi be. Ha.
Ben de buraları şey yapayım abi iki dakikada. Bir üst, çekil üstüne gelmesin abi. Şöyle şey yaptım da. Şöyle bir temizleyeyim. Bir tutacağım bir zahmet abi. Bunun faraşı nerede ana? Aa arkandaymış be. Of of. Benim sakat da abi.
İyi geçmiş olsun.
Sağ olasın abi. Abi şunu şöyle bir tutsan da ben bir üstüne şey yapsam. Kusura bakma yavaş yavaş. Ah eyvallah. Çoraplar da şahaneymiş ha.
Evet.
Nereden aldın bunları?
Özel.
Ben de şey yapacağım bak, ben de aldım ama siyah işte güzel durmuyor.
Ben bit, bit pazarından aldım ya.
Ha?
Bit pazarından aldım.
Bir koy abi oraya. Allah razı olsun. Vallahi kıyakmış. Şöyle biraz kaldırsana be abi. Biraz daha gözükse onlar daha şık olur aslında, biliyor musun?